Tamam, geri geldik. Üçüncü chapter'la karşınızdayım. Evet ve çok iğrenç ötesi bir giriş yaptım ve buraları genişlet, neyse orası siktir et. Acıktım. Kanki nasıl yapıyorduk yemeği?
Ice cream yap.
Onu nasıl yapacağım?
Kase yap ilk önce.
Ne?
Kase. Bu şey, bunu al. 3 tane sonra kase yapalım.
Şimdi 3 tane bundan alıyormuşuz. Böyle değil mi? Ha, kase bowl. Sonra?
Koy buraya. Limonu da üstüne koy. Al sana. <laughs> Bu. Bekle lan, nasıldı?
La yarak kesinlikle bilmiyorsun.
Çek. Çek limonu be. Dur nasıl tut? Ha şeydi. İlk önce kar topu lazımdı. Kar topu.
Kar topu mu?
Aha, kar topunu.
Kar topu mu?
Evet, kar topu.
Ben karı buradan nereden bulacağım? Hah, buldum orada. Küreğim var mı? Küreğim vardır inşallah.
Var.
Koş dostum.
Koşuyoruz.
Şunları yesem açlığımı doyurur mu? Artık hani fakirlikten, sefillikten bunları yiyorum yani. Beyniniz şu anda nasıl bir şey durumda olduğumu düşünebiliyordur. Görmenize ihtiyaç yok. Düşünmeniz bile yeterli. Kar topu. Emin misin kar topuna ihtiyacım olduğuna?
Evet. Birleştireceğiz sonra.
Aa dur, checkpoint koymayı da unuttum. Dın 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 dın.
Bayağı çok önemli. Her şeyden yapıyoruz. Çilekli ice cream.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Kaç oldu?
Bilmiyorum, max 16 tane toplayabiliyorsun maksimum. Buna zaten dokununca
Elinle ya. Direkt.
eline gelmiyor.
Ha doğru.
Bunu kürekle kazabiliyorsun. 2 16 dur biraz daha toplayayım da.
Neyse yeter bu kadar zaten. Bir tane zaten kartopu lazım bunlar için.
Neyse kaçlık oldu. Hadi eve gidelim.
Boş.
Açlıktan ölmeden eve gitmeliyiz. Dur şunları da alayım da kağıt falan yaparız ileride. Harita falan yapmamıza yardımcı olurlar. Harita yapacağız. Aa bak ki bunlardan da şey yaparız. Tuğla falan.
Sonra şey de yaparız.
Bu arada onları geç, onlar boş işler.
Kitaplık.
Anam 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 anam. Bunları da büyüteceğim. Şimdi yemek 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 nasıl yapıyorduk? Alta bu üstüne bunu mu koyuyorduk?
Hayır hayır hayır. Kasya. İlk önce kase.
Kaseye aldım. Evet.
Sonra üstüne limon değil. Hayır, kartopu kartopu. Limon çek. Limon nerede? Limon çek.
Aa.
Ice cream. Sonra onu koy. Al sana limonlu.
Oh yeah, başardım dostum.
Ya da ben başlarım. Neyse. Bir tane daha kase al. Çilekli yapalım.
Dur önce 3 tane.
Çilekli.
Bu neydi?
Ve bu ne oluyor? Böğürtlen mi?
Bilmiyorum. Herhalde. Büyük ihtimalle.
Ziyafet. Neyse yiyelim şimdi.
Şu an aç değil yani, niye yiyeyim ki? Neyse. Ice cream. Dondurma yaptı Joje.
Şey koy koy. Ev şeyini.
Ha doğru, şuraya bir waypoint koyalım.
Tam dibinde olmasın kötü ya eve girdiğinde.
Aynen. An. Baban. Waypoints. Add.
Evin
Home. Evet. Home. Home, home, home. My home. Evet ve bu bir Ferullo Modlu Survival videomuzun daha endine geldik, yani sonuna geldik. Last işte endine geldik falan filan falan filan. Başka bir Ferullo Modlu Survival ya da multiplayer map maceralarında ya da başka bir GTA videosu. Daha bu arada GTA videolarına devam edeceğim. Sadece kendi bilgisayarım pek oturmuyorum, hani hiç üşenemiyorum bile. O yüzden oyun bile oynamak istemiyorum açıkçası ama hani vakit geçiyor, yoksa vakit geçmiyor burada hani ders çalışmayı da pek meyilli değilim açıkçası. Ama hani şöyle ki sınavlara yakın, sınavlar açıklandığı günden sonra, hatta işte okul açılalı 3 hafta falan oldu, artık yavaş yavaş derslere çalışmaya falan başlayacağım. O yüzden videolar hani şu anda günde bir tane video yetiştirmeye çalışıyorum. Ya daha doğrusu mesela cumartesi pazar 3-4 tane video çekiyorum. Teker teker yayınlıyorum. Günde bir video düşüyor ve hani o zaman da 2 güne bir video falan, böyle garip garip olaylar olabilir. O yüzden
Anlar göstermeyecek miyiz?
şu anda değil. Neyse, onları sonra göstereyim. Kendinize iyi bakın. Bye. Aa, bunlar ne ara büyüdü? Oha. What the fuck? What the fuck? Neyse, bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye dostlar. Bye bye dostlar. Bye bye.